Hepinize tekrardan selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber TikTok'ta nasıl takipçisi yapılır onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok'ta takipçi hilesi yapacağım. Sizlere yapacağım ben arkadaşlar özel olarak. Çünkü arkadaşlar yaptığım hilenin fiyatı yetmiş T L ve e, yani çoğunuz bence bunu alamaz. E, o yüzden ben sizlere yapıyorum arkadaşlar. Göstermiyorum. E, pardon. Şöyle çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi en son bakalım kim izlemiş. En son bize abone olanları kontrol edeceğiz ve atacağız. Ee, Abdülgani, şimdi sen bana at demişsin. Nick bırakmamışsın. Abone oldu bırakmamışsın. Ee, like attım bırakmamışsın. O yüzden sana atamam. Ee, bakın yeni abone gelmiş. İkizler sıfır seksen sekiz gördünüz mü? Abone olmuş. İkizler seksen sekiz. Sana çok teşekkür ediyorum ama kanka nickini bırakmamışsın. O yüzden sana maalesef ki atamam. Nickini bırakmamışsın. Ee, hemen şuna bakalım. Ben hayalete attım. Ona geçelim. Ee, yeni abone. Başka arkadaşlar hemen atlara bakıyorum. Şükrü nokta Öztekin sıfır iki bin yirmidir. Bana da atabilir misin? Şükrü abone olduğun için teşekkür ederim. Yeni abonemiz geldi Şükrü'ye. Hemen arkadaşlar yirmi beş bin takipçisini atıyorum. Ama arkadaşlar ilk önce like atmış mı atmamış mı diye kontrollerini yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda takipçi atma platformuna geldim. Hemen şöyle bir S S'ini alalım. Ekran profili yaparız. Şuradan kullanıcı adına hemen girip geliyorum. Tık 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 tık. Dınk arkadaşlar ve şu anda ismini yazdık arkadaşlar. Hemen şimdi devam ete bastığım zaman gönderecek. Ama arkadaşlar burada bir sorun var. Sorun Şükrü'de var. Arkadaşlar Şükrü abi mi diyeyim artık, ismini bilmiyorum. Arkadaşlar Şükrü Oztakın Oztekin Takın diye, yani e, nasıl olacağını bilmiyorum. Ben Şükrü Öztekin diye yazdım. İnşallah gider takipçimiz arkadaşlar. Çünkü Şükrü falan olmuyor arkadaşlar bu programda. Devam ete bastıktan sonra hemen takipçimiz gidiyor arkadaşlar. Hemen gitsin, ben geleyim. Doğrulamayı yapacağım zaten, hemen gidecek. Evet arkadaşlar, şu anda takipçimiz gitti arkadaşlar Şükrü'ye. E, takipçimiz hayırlı olsun diyorum. Eğer ki siz de böyle kazanmak istiyorsanız tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece üç tane şey var. Kanalıma abone olup bu videomuza like atmak ve sonrasında ben kontrollerinizi yapacağım. Eğer ki iki şart yapmışsanız ve yorumlar kısmına nickinizi bırakıp bu iki tane ayrıntıyı belirtirseniz arkadaşlar hemen hemen anında videoya alıyorum ve sizlere takipçi oluyorum. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Dediğim gibi bakın kanala abone olup like atıp yorumlar kısmında da bunu belirtiyorsunuz ve takipçinizi sizlere atıyorum.